Arkadaşlar selamlar. altı Eylül iki bin yirmi dörtte BİM'deyiz. Geniş kataloğunu yayınlamıştık. Şimdi hanımefendilere özel güzel ürünleri tanıtacağız tekrardan arkadaşlar. Kırtasiye T V'ye hoş geldiniz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Topluluk sayfamıza da katkılarınızı bekliyorum arkadaşlar. Güzellik ürünleri, bakım ürünleri altı Eylül iki bin yirmi dörtte BİM'de arkadaşlar. Po-, genellikle Polo Smart'ın ürünleri gelecek. Onlara teker teker bakalım. Uygun olanlarını alın arkadaşlar. Peşin fiyatına altıya bölünecek. Ee, videonun başında sizlere bilgilendirelim. Hava üflemeli saç şekillendirici dokuz yüz doksan beş. WAG maşası dört yüz doksan beş arkadaşlar. Saç masaj tarağı var otuz dokuz lira. Polo Smart ayak bakım seti var iki yüz kırk dokuz lira. Siyah nokta temizleyici yeniden Polo Smart'ın yüz doksan dokuz lira. L E D ışıklı cımbız. Bu da Polo Smart'ın arkadaşlar yetmiş dokuz lira. Tüm vücutlar için Lady Shower üç yüz yetmiş dokuz lira. Elektronik kaş düzeltme cihazı yüz kırk dokuz lira arkadaşlar. Kulak burun kılı alma favori düzeltme makinesi beyefendiler için yüz dokuz. Beyefendiler için bir ürünümüz daha var. Erkek vücut bakım seti beş yüz doksan dokuz arkadaşlar. Ve son olarak tırnak ürünleriyle ile ilgili iki ürünümüz var. Onlara da bakalım. Polo Smart elektrikli tırnak bakım seti L E D ışıklı yüz seksen dokuz. Elektronik tırnak kurutucu yüz yirmi dokuz arkadaşlar. Bu ürünler iki yıl garantili. Peşin fiyatını altıya bölünüyor arkadaşlar. Bazı ürünlerin altlarına peşin fiyatını altıya bölünüyor yazılmamış. Büyük ihtimal yine bu bilgiyi arkadaşlar BİM'de sorun. iki yüz lira ve üstü ürünlerde peşin fiyatına altıya bölünüyor. Peşin fiyatına altıya, iki yüz liralık ürünlerde bölünüyor arkadaşlar. Polo Smart ürünleri altı Eylül iki bin yirmi dörtte BİM'de. Kırtasiye T V'den ayırmayın arkadaşlar.